Arkadaşlar merhaba. Yıllardır bu yöntemde biber dikiyoruz. Buna benzer yöntemde. Bu biraz daha farklı. Çok iyi bir verim alıyoruz biberden. Şimdi toprağımızı bir buçuk ay kadar önce alt üst ettik. Otları vardı üzerinde. Bunlar altta çürüdü ve gübre oldu. Başka gübre kullanmıyoruz. Şimdi toprağımızı eşelim. Böyle şişenin geleceğe kadar bunu şişeyle ekiyoruz. İlaç kullanmıyoruz. Gübre de kullanmıyoruz. üç dört yılda bir tavuklarımız var. Bunların gübresinden hafif verdiğimiz zaman yeterli oluyor. Bu toprağı canlandırıyor. Gübre olarak o. Başka bir şey yok. Tamamen doğal bir biber elde ediyoruz. Bakalım şişemiz buraya girecek mi? Evet, rahatlıkla giriyor. Şimdi şişemize delikler açacağız. Üstten bir, iki, üçüncü boğumdan bir delik. Bu hava alması için. Arkasından şişenin alt tabanından buraya yakın yerde dört delik daha açacağız. Arkasından şişemizin alttan bir, iki, üçüncü boğumdan yine dört tane delik açıyoruz. Matkapla veya beşlik çiviyle fark etmez.
Deliklerimizi açtık. Şimdi altını biraz düzeltelim. Şişe iyice girsin. Şimdi şu açtığımız delikler toprağın on on beş santim altında kalacak. Evet. Toprağımızı dolduruyoruz kenarına. Şu taşları ayıklamak gerek ki zarar olabiliyor. Şimdi bu beş litrelik şişe de yapabiliriz. Bu on litrelik şişe. on litrelik şişe de daha iyi netice veriyor. Daha güçlü oluyor bitkilerimiz. Buraya çilek ekmiştik. üç sene geçen sene her tarafı doldurdu. Şimdi şişemizin içine birazcık toprak ekliyoruz. Alttaki deliklerin biraz kapanıp suyun daha yavaş akması için. Bu alttan sulayacak bitkimizi, biberimizi. Üstten ot çıkmayacak. Su kaybımız olmuyor sudan. yüzde doksan civarı tasarruf sağlıyoruz. Şişemizin kapağını kapattık. Şimdi normalde ben buna dört biber dikiyordum. Ancak bu dolma biberler cinsleri çok büyük olduğu için bu sene üç tane dikeceğim. Bu şekilde deneyeceğim. dört dikebilirsiniz. beş litre şişeye de dört tane oluyor. Şişeden beş on santim uzakta biberlerimizi dikiyoruz. Bir de buradan yapalım. Deliklerin, ortadaki deliklerin hizasına kadar kökünün gitmesi gerek bunların. Üçüncüyü de buraya dikelim.
Etrafını toprakla doldurduk. Hafif bastırıyoruz şöyle. Çok hafif. Biberlerin etrafını dolduralım ki su verince bu çökecek biraz. Şimdi buna hafif bir cam suyu verelim. Şöyle beş delik şişemizin kapağına dört tane delik açtık. Çiviyle. Buna yağmurlama şeklinde hafif bir sulama su vereceğiz. Bunlar köklü olduğu için, toprak olduğu için kökleri başka su vermeye gerek yok. Bunlar büyüyüp çiçek açana kadar fazla bir su vermeyeceğiz. on beş yirmi santim olunca diplerini gevşetip hafif çapalayacağız. Hepsi bu. Suyumuzu verdik. Ve şimdi bu şişemizi dolduracağız. Ağzını kapatıyoruz. Arkasından diplerine biraz daha toprak atalım ki toprak nemini kaybetmesin. Uzun süre dayansın. Buna da yapalım aynısını.
Bu kadar yeterli. Şimdi bu su normalde havalar çok sıcak gitmezse bunlar büyüyüp çiçek açana kadar yeterli olacak. Çünkü toprağı alttan ıslatıyor. Toprak derine ve yanlara ıslanıyor. Bu yavaş yavaş akacak böyle. Kökler de suyu ve nemi takip ederek çok geniş bir alana yayılacak. Gübre atmaya hiç gerek yok. Gübre atarsak gübre yiyoruz. İlaç atarsak ilaç yiyoruz. Bu su buna yeterli. Çiçek açtıktan sonra biberleri gördüğümüz anda tekrar şişemizi dolduracağız. Bu şekilde gidecek. Havalar serin olursa bu iki aya kadar dayanıyor. İki ayda geçiyor. Biberlerimiz kurumuyor, büyüyor aynı şekilde. Ancak çok sıcak havalarda tabii ki biber bazılarından daha fazla su ister. Bitkinin durumuna bakarak, bitki durumu şöyle oluyor bildiğim kadarıyla. Bitkimiz yaprakları çok aşırı yeşil olmuşsa, koyu yeşil olmuşsa veya yaprakları büzüşmeye başlıyorsa su vermekte fayda var. Çiçek açınca su vereceğiz ayrıca. Çiçek açıp biberler gördüğümüz zaman büyümesi için. Fazla su bibere hastalık getirir, böcek getirir. Su az verilirse, yeterli kadar verilirse böcek, hastalık hiçbir şey olmaz. Şimdi bahçemizde ilaç kullanmıyoruz. İlaç kullanmayınca tozlayıcı böcekler bibere geliyor. Boş çiçek kalmıyor. Eğer ilaç kullanırsak yararlı böcekler de ölüyor zararların yanında. Bunlar diyelim biberlerimizi topladık. Dışarıda bıraktığımız zaman kuruyor ancak çürümüyor. O şekilde bir biber oluyor. Bu sistem biraz daha toprağın fazla suya ihtiyaç duymaması için yapıyorum bunu. yüzde doksan doksan beş civarında su tasarrufu sağlıyor. Zaten su pahalı. Pahalı olması da bulunması biraz zor. İstediğin zaman bulunmuyor. Şişemiz üstteki delik devamlı hava alıyor. Hava aldığı için içeri ve sıcak dışarı nemi eşitleniyor gün içinde. Akşam üzeri veya sabah dışarı ve içeri sıcaklığı farklı olduğu için şişenin şişenin içindeki nem suya dönüşüyor ve aşağıya doğru gidiyor. Bu kadarcık nemin yaptığı su bile bitkilerimizi büyümeye, geliştirmeye devam ediyor. Bitkiler kurumuyor kesinlikle. Yaz boyu bir sene üç ay dört ay su vermedik, geldiğimizde üzerlerinde biberler vardı, kurumamıştı. Bu kadar faydalı oluyor. Teşekkürler, tekrar görüşmek üzere.